Oyuncu Çift kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Night Club'daki bütün paramızı toplayacağız. Farklı işlerden topluyoruz bu parayı. Gerek meth laboratuvarı olsun, gerek marihuana laboratuvarı olsun. Sahte para basma şeyimiz de var. Fabrikamız. Şöyle göstereyim. Toplamda burada 1 milyon 480 bin dolar birikmiş. Burada şeylerin kapasitesini görüyorsunuz arkadaşlar. Şu 3'ü, 4'ü, hatta 5'i tam kapasiteye ulaşmış. Burada printing, copying, kopyalama olayında tam aslında kapasiteye ulaşmamışız ama bu da yeterli olur. Şimdi şöyle satmak istediğimiz zaman arkadaşlar, bütün hepsini sattığımız zaman 1 milyon 480 bin dolar para bizim kasamıza geçecek. Hadi bakalım satışa çıkalım. Tabi bunu yapmak için özel zırhlı araçlar var. Bunlar Warstock Cash'te satılıyor. Night Club'ınıza koyuyorsunuz. Bir ufak minibüs, bir orta boy kamyon, bir tane de şöyle büyük boy kamyon.
Okay,
Tabi bunları biraz zırhlandırmak da masraflı oluyor arkadaşlar. Bunlar ben zamanında yapmıştım. En üst seviyede şu anda. Tabi yanınızda bir arkadaş olursa çok daha rahat olacaktır bu görev. Ben şu anda tek yapıyorum size göstermek için. Şöyle gidelim bakalım. Bu görevi aldığınız zaman bildiğiniz gibi tüm haritadaki oyunculara görünüyor oluyorsunuz.
someone's got word about this little delivery. Look out for these assholes coming after you.
Dolayısıyla herkes peşinize düşüyor. Bir taktik şu. Şuradan Lester'ı arayarak haritada görünmezlik, radardan çıkmayı alabilirsiniz. 500 dolar gibi ucuz bir miktara. Yani şu yanınızda gelen adamları dert etmeyin arkadaşlar. Bu araç aşırı zırhlı olduğu için
Why, hello, how you doing? How can I help?
hiçbir sıkıntı olmuyor.
I can do it briefly.
Şöyle gidelim bakalım. Yani normalde bu harita biraz boş. Yani kimsenin saldıracağını düşünmüyorum ama aslında şuradan kısa yoldan da gidebilirdik ya. Evet, öyle yapalım. Kısa yolları tercih edelim.
Bu araç üstünde bir roket var arkadaşlar. Öne doğru atıyor. Arka tarafta bir ayrı bir roket var. Bir de geriye doğru mayın bırakabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu anlamda araç yani tanktan daha dayanıklı diyebilirim çok rahat bir şekilde. Çünkü ne bomba işliyor ne roket işliyor. Yani size saldıran kişiler de herhalde tahminimce 7-8 roket atsa dahi aracı patlatamıyorlar. Dolayısıyla güvenlik en üst seviyede bu araçta. Ama tabii yani 2-3 kişi saldırdığı zaman bayağı bir zorlayabilirler sizi. Pardon. Ezdim ama sizi. Allah biraz kontrolü zor yalnız bu aracın. Tabii bir de dolu olduğu için. Görev de bayağı kısaymış aslında. Tabii buradan başka bir yere gönderir mi bizi bilmiyorum ama bakalım artık. Oo. Çok basit oldu bu görev. Ve kısa yoldan neredeyse 1,5 milyon doları kasamıza koyduk arkadaşlar. Biraz kesinti oldu ama o niye oldu bilmiyorum. Evet arkadaşlar, yine bu tarz değişik şeyleri işlediğim videolarımla karşınızda olacağım. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsanız beni çok sevindirirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.